Türkiye'nin birçok şehrinde barajlar alarm veriyor. Su seviyeleri hızla düşüyor. Bazı şehirlerde neredeyse musluklardan akacak su kalmadı. Peki neden bu noktaya geldik? Türkiye'de sekiz yüzden fazla baraj bulunuyor. Bu barajlar yalnızca içme suyu değil, tarım sulaması, enerji üretimi ve sanayi için de hayati öneme sahip. Ama son yıllarda kuraklık, bilinçsiz su kullanımı ve iklim değişikliği nedeniyle barajlarımızdaki doluluk oranı hızla düşüyor. Özellikle İstanbul, Ankara ve İzmir gibi büyük şehirlerde baraj doluluk oranı kritik seviyelere indi. Birçok şehirde artık su tasarrufu hayati bir zorunluluk haline geldi. Peki biz ne yapabiliriz? Muslukları açık bırakmamak, diş fırçalarken suyu boşa akıtmamak, gereksiz yere araba yıkamamak, tarımda damla sulama sistemlerini tercih etmek. Küçük gibi görünen bu alışkanlıklar aslında milyonlarca metreküp suyun boşa gitmesini engelliyor. Unutmayalım, suyu korumak sadece bugünün değil, gelecek nesillerin de hakkını korumaktır. Eğer bugün önlem alırsak, hem barajlarımız dolu kalır, hem de susuz bir gelecek yaşamayız. Bir damla suyu boşa harcamak, geleceğimizden çalmaktır. Sen de suyu bilinçli kullan. Daha fazla çevre ve bilim videosu için kanalıma abone olmayı unutma.